Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Roblox videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bütün kemiklerimiz kırılacak. Evet arkadaşlar, bugün, bugün bütün kemiklerimizi kıran bir tane oyun oynayacağız Roblox'ta. Hatta gördüğünüz gibi bir kişi atladı. Hadi bas bismillah. Atlayalım şöyle. Bir dağın üstüne atlıyoruz arkadaşlar. Sonra böyle bütün kemiklerimiz kırılıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi düşüp. Oha, nereye uçuyor lan? Uçuyorum. Karakterin oldu lan. Yamuk karakter. Hmm, hadi suya gir. Suya girdim. Aa, suya girdim. Oh, her yerden kan akıyor. Oha lan, bu nasıl bir şey oldu? Oha. Ay. Ne oldu buna? Bir şey olmadı. Uyan uyan. Evet, bakalım hangi kemiklerimiz kırmızı olmuş, hani kırılmış. O bir sürü kemiğimiz şu anda hiç gözükmüyor. Neyse, en baştan play diyelim tekrar. Play. En baştan devam edelim. Hı. Allah, ne oldu? Aa, arkadaşlar bir de bunda şey de varmış. Elden bakıyorum ben şu anda. Şu tuşa bastım arkadaşlar. Elden bakmaya başladı. Şuradaki tuşa bastığımda elden bakmaya başladı karakter. Karakterin eli bu. Oo, şöyle atlayalım bakalım. Hadi bakalım bismillah. Allah, uçuyor. Hop. Bütün kemiklerimi kıracağım. Üf, nasıl yapıştık lan. Her yerimizden kan akıyor. Orada bayağı paramız var. Yanında görüyorsunuz. Bu arada ben bu bakış açısını değiştireyim. Yoksa hiçbir şey göremeyeceğim. Allah, ne yapıyorsun karakter ya? Çarpıldı karakter. Videonun başlığında böyle koyacağım arkadaşlar. Çarpılan karakter. sekiz kemiğimiz bir şey olmuş, anlamadım. Üf. Ay. Ay. Bir kırılan kemik. Bir kemiğimiz mi kırılmış yani? O kadar düşüyoruz, yedi kemiğimiz kırılmış. Ee, sekiz kemiğimiz yerinden çıkmış. Sıfır kemiğimiz birbiriyle farklı yerlere yapışmamış. Hmm, ne oluyor lan bu karaktere? Şöyle bir gözden bakalım. Allah, bu ne lan? Sadece tam gözünden bakıyor. Hadi yap. Heh. Tekrar play diyelim.
Şimdi en yüksek atışı kaçayım. Harita değiştirebiliyor muyum ben burada? Harita değiştirme var çünkü. Ay yanlışlıkla tuşa bastım. Bu arada benim karakterim niye boyu uzadı? Yine oyunun alakası olabilir. Allah Allah oh. Ay. Kanlar bak, her yerden kan akıyor. Allah, kayaya çarpma. Kayaya çarpma. Üf.
Dergi sayfalarım var. Renkli renkli ne güzel.
Bu ne?
Bunları kıvırınca
otuz sekiz metre havada kalma rekorunu yaptık galiba, bir şey anlamadım.
Tamam.
Dört kemiğimiz kırılmış.
Gel sana anlatayım. Şablonumu
Bu ne lan? Bu da kaldı. Şöyle bir bakalım.
Böylece kenarda boşluk
Çocuk fena gitmiş ya.
Dergi sayfalarını
Kardeşim ne oldu sana? Kendine gel.
Bu şekilde tüm boş kalan kenarları kaplarım.
Evet.
Düğmelerle çerçeveyi süslerim.
Aslında orada arkadaşlar bazı kemikler falan var. Oraları gösteremiyorum. Orada çıkmıyorlar. Ben de hemen tekrar yapıyorum. Evet, bir tur daha gözden oynayalım. Hiç e, mo, o, bu gözden bakmayı değiştirmeyeceğim. Bu arada ben bu kamerayı niye düzgün tutamıyorum?
Sağından solundan
Tabi elden bakma olunca mı? Allah be! Allah! Durdu. Şöyle ilk başta hop pum. Gidelim bakalım.
Dergi sayfamı alıyorum.
Karakteri düz yapmayacağım. Yani arkadan bakma yapmayacağım. Zaten karakterin kamerasını da değiştiremiyorum. Üf. Kafamız buraya çarptı. Ne oluyor? Dünya ters dönüyor bize. Düşerken acaba hareket yapabiliyor muyuz burada? Hareket yapma vardı.
Tamam sen dola demedim zaten.
Sonra onu deneyeceğim. Uçarken hareket yapmayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Allah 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 Allah. Suya, suya mı düşüyoruz? Gömülüyor muyuz suya? Gömüldük. Bu arada bayağı bir paramız oldu. Shop falan yok mu? Böyle şey yapalım. Stop ne oluyor? Dur.
Evet, bilmecem geldi.
Evet. Tekrar bütün kemiklerimizi kırdık. Ve evet, elden bakmayı elden bakma bu şekilde. Şuradan bakın. Bunlar o ne? Benim benim kopyamın aynısı burada vardı. Karakter bayağı hızlı koşuyor lan.
Yazacak gücü. Öğrenciler biliyor beni. Hmm.
Bunlar ne? beş level olunca daha hızlı koşacakmışsın falan diyor. Şu anda karakter çok hızlı koşuyor. Fark ettiyseniz.
Kalem
Şurada başka bir yer daha var. Oraya bakacağım.
Tam.
Burada hepimizin ismi var. Ama en sonunda ben varımdır. Çünkü ben daha sıfır seviyeyim. Yok, iki seviyemişim. Bakmadım. Evet, ben de gördüğünüz gibi şuradayım. üç olunca o be bilmem neyi de geçeceğiz. Bu arada ben hiç önüne bakmadım. Sadece oraya baktım. Şimdi düşmeyelim. Bu arada arkadaşlar Minecraft, ay, Roblox'ta e, bildiğiniz gibi düşseniz de e, normal düşseniz de böyle sağlam sağlam düşmüyor. Sadece bu oyun olduğu için böyle düşüyor. Yani e, başka bir oyunda denemeyin sakın. Normal yere yapışır. Yani yere yapıştığında da ölmüyor. Ölümsüz gibi bir şey yere düştüğünde. Ama bu oyunda ölemiyor. Çünkü bu oyunda bütün kemiklerimizi kırılmaktır. Hatta şu anda şurada atlasam ölür müyüm merak ettim aslında. Biz niye buradan çıkıyoruz ki? Videoyu burada durduracağım. Çıkınca tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Çok saçma bir olay oldu. Ben en tepesine kadar çıktım. Sonra bir baktım beni tekrar buraya ışınladı. Oraya kadar boşa çıkmışım yani. Hiçbir alakası yokmuş. Yani videonun yarısı da boşa gitti. Tekrar bir atlayışımızı yapalım. Üf. Üf üf. Haritayı değiştiremiyorum. Oha. Parçalara ayrıldık.
Sıvı ya da mum yapıştırıcı kullanırsam yapışabilmesi için uzun süre elimle desteklemem.
Ee, üf, üf, üf. Bu arada hiçbir kemiğimiz kırılmadı. Sadece şey oldu. Uy. Karaktere bak ne yapıyor. Çarpıldı karakter.
Onunla rahatça yapıştırabilirim.
İçine giriyorum. Bu arada ben bu kolyeyi çıkartacağım dedim. Hala çıkartmayı unuttum. Ama diğer videoda görmeyeceksiniz arkadaşlar. Kesin çıkartacağım onu.
Dört tane.
Yani arkadaşlar yoruma yazın. Ben kolyeyi çıkartayım mı çıkartmayayım mı? Yani güzel duruyor mu durmuyor mu? Söyleyin ya arkadaşlar, yoruma yazın.
Dört tane yukarı.
Hemen atlayalım şöyle. Fıy. Zıp Neden zıplıyorum? Çünkü
on altı tane. Bir tanesi var zaten.
daha uzağa gidince rekor veriyor. O yüzden altta gözüküyor zaten kırk dokuz metre havada kalma diye. Burada arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim.
on altıncı rulomu da tamamladım. Ruloları da tamam.
Allah Allah Allah.
Yerleştiriyordum. Buraya dört tane sığıyor.
Oy oy oy, ne oldu bana? Çarpıldım.
Yani boyam olsa çok güzel boyardım mukavva.
Oy, ne oldu bana? Şöyle bir bakayım.
Güzel bir renk gelir.
Nereye bakıyorsun ya? Nereye bakıyorsun? Evet. Sıradaki de oldu. Şimdi gelelim videomuzun son atlayışına. Evet. Videomuzun burada son atlayışına geliyoruz. Siz de hemen arkadaşlar. Arkadaşlar atlamamı istiyorsanız şu anda videoyu like atıyorsunuz arkadaşlar. Like atıyorsunuz. Arkadaşlar like atın, ben de size sizin için atlayacağım. Hadi arkadaşlar like atın, atlıyorum. Evet arkadaşlar like attınız, ben de atlıyorum arkadaşlar. Hoppala boom. Üf üf üf, ne oluyor? Ay. Ay kemiğim kalmadı, kırılmadım. Kırılmadı, kemik kalmadı bende. Çarpıldım. Uçuyorum. Yepyeni bir buluş. Uçuyorum. Oy oha. Evet. Altı kemiğimiz daha kırılmış. Dur. Dur. İstopa tıkladım hiçbir. İstopa tıklayınca hemen gösteriyor. Olayı anladım. Karakter hala orada sürünüyor gidiyor. Evet arkadaşlar, geldik bir videomuzun daha sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız yapacağınız tek bir şey var. Like atacaksınız arkadaşlar. Bundan kolay ne var ki? Abone olursun. Tamam. Bildirimleri açarsın. Tamam. Ama like atmazsan olmaz ki. Şu videoya like atın. Arkadaşlar bu arada ben size diyorum hep görüntülenmem e, bayağı otuz iki falan oluyor. otuz iki yirmi dokuz falan oluyor. Ama sadece şu tuşa basmıyorsunuz arkadaşlar. Like tuşuna basmak çok mu zor ya? Şey, bu şu tuşa basmıyorsunuz derken de çok saçma oldu. Böyle elim e, neyse arkadaşlar, geldik bir videomuzun daha sonra. Bay bay.